Sağ olsun Adil abi Turhal'ı gezdiriyor bana motorla. Doğa arkadaşım Adil abiyle beraberim. Adil geziyor ve Dağ Deniz Yaşam. Yine buluştuk. Sağ olsun şimdi şimdi böyle Yeşilırmak'ın kenarında kahvaltı yapacağız ve kahvaltıyı misafir olarak Adil abi ısmarlıyor.
Evet. Ev sahibi olarak.
Ev sahibi olarak ama ben misafirim değil mi? <laughs>
<laughs> Ev sahipleri ısmarlıyor.
Evet Adil abi, nasılsın?
Yani. Teşekkürler efendim. Hayırlı sabahlar.
Güzel bir program yapacağız mı?
Hayırlı sabahlar. Evet, yine Feyzullah kardeşimle görüştük. Kış kampından sonra bir de yaz kampı yapacağız inşallah.
İnşallah.
En kısa zamanda. Gününü tam belirleriz biraz sonra kahvaltıda hem, hem karnımızı doyururuz hem sohbetimizi yaparız. Ondan sonra bakalım macera devam edecek.
İnşallah güzel bir program yapmaya çalışacağız.
Evet, burası karşıdaki görünen de Turhal'ın Kalesi arkadaşlar.
Bakalım.
Yeşilırmak kenarında bulunan Turhal Kalesi. yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz yıllarda işte gençliğimizin, çocukluğumuzun geçtiği yerler burası.
Şimdi Adil abi buranın yerlisi olduğu için burasını çok çok iyi biliyor. Ben pek e, bilmiyorum. Buradan biraz uzak olduğum için en iyi tanıtımı zaten Adil abi yapıyor. Adil Geziyor programa girdiğin zaman zaten orada çok sayıda videoları var. Yurt içi olsun, yurt dışı olsun. İzlemenizi tavsiye ederim sevgili dostlar. Şöyle biraz Turhal Kalesi'ne doğru.
Şurası Kesikbaş Camii. Hem cami hem içerisinde Kesikbaş Türbesi var.
Evet. Ya çok ziyaret edilen bir türbe değil mi burası?
Evet, evet, evet. Kesikbaş, şu hemen yeşil kapının olduğu yerde şey var, türbe var.
Evet.
Kesikbaş Türbesi.
Ha, balıklar da var galiba değil mi?
Balık, balık var, evet. Buraya havalar iyi olduğunda biraz sonra gelirler, balıkçılar geliyor. Böyle sırayla durup balık tutuyorlar. Var yani, balık da var. Yok değil yani. Hamsi çupra olmasa da <laughs> diğer balıklar var yani. <laughs>
Ya, memleketimiz güzel ya gerçekten. Hava çok güzel. İzmir yani o kadar sıcak ki.
Bugün serin burası, evet.
Ee, ama burası hala şu anda kışı yaşıyoruz gibiyiz. Gerçekten bayağı bir serin.
Sormayın, bir sonbahar havası var yani hala. Yaz gelmedi buralara bir türlü.
Evet. Evet sevgili dostlar, inşallah güzel bir program çekeriz. O programda e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.